Erzurum Büyükşehir Belediyesi toplu ulaşım ücretinin ödenmesinde değişikliğe gidiyor. Otobüslerde nakit binme dönemi sona eriyor.
Erzurum'da toplu taşımalarda nakit binişler tarih oluyor. Vatandaşlar bir Temmuz itibariyle Erzurum Kart, mobil kart ve temassız özelliği bulunan banka ve kredi kartlarıyla giriş yapabilecek.
Toplu taşıma araçlarını kullanan vatandaşların ödeme yapabilmeleri için dört farklı seçeneği olacak. Geleneksel toplu taşıma kartı Erzurum Kart, akıllı telefonlar üzerinden mobil kart, temassız özelliği bulunan banka veya kredi kartları, bayilerden temin edilen tek binişlik Q R bilet. Vatandaşlar bu dört farklı ödeme şeklinden birini tercih edebilecek. Yeni düzenlemeyle toplu taşımada daha hızlı, güvenli ve modern bir sistem hedefleniyor. Erzurum Büyükşehir Belediyesi, vatandaşların mağduriyet yaşamamaları için belirtilen ödeme yöntemlerine hazırlıklı olmaları konusunda uyarıyor.